Evet arkadaşlar, mobil oyuna hoş geldiniz. Yine bir Türk firma e, dolmuş driver'ı yapan Gripati'den yeni bir, yine bir Türklerin çok aşina olduğu bir oyun.
Hmm.
Ben Ejderha, yanımda Pintipanda var.
Ben Deniz Pintipanda.
Ne yapacağız abi?
Val
Yumurta tokuşturacağız.
Hoppa, hadi bakalım.
Ya ya yumurta tokuşturma biliyorsun bizim milli sporumuz gibi bir şeydir.
Tabii canım.
Ee, aslında internet üzerinden oynanıyor oyun ama şu anda internet yok burada. O yüzden sanıyorum local game diyecektik, yok. Cancel. Play. Evet, benim yumurtam bu ya da bu. İkisinden birini seçebilirim. Bunu almamışım daha.
E şimdilik biz bunu.
Tavuk yumurtası. Ama istersen farklı farklı şeylerini yapabiliyorum. Mesela şu biraz daha iyi değil mi bu? Bunun, evet, bunun statları on iki, on iki, on iki.
Evet.
Bunu seçiyorum. Fight diyorum. Karşıma şimdi başka bir yumurta gelecek. Ve yumurta tokuşturma manyaklığı başlayacak. Bir ördek yumurtası geldi.
Hoppa. Versus ekranı da güzelmiş. Ördek versus tavuk.
Evet. Level otuz dokuz yumurta geldi. Evet. Kim kimi kırarsa.
Kafasına çalış kafasına.
Kaç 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 kaç. Ben bu arada kendimi şaşırmışım. Ben şu zannediyordum. Benim de özel gücüm var. Drill Peck.
Aha.
Of. Ne koydum be.
Güzel bak. Bayağı hasar verdin.
Neresinden vurduğuna göre de değişiyor mesela. Ucuyla arkasına vurursan gömçürtüyorsun abi. Ama tabii tokuşturursan bazen sen de gidebiliyorsun. Ne olduğu belli değil. Bak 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 bak.
Güzel.
Sıkıştırdım sıkıştırdım.
Yapıştır.
Kaç kaç kaç. Özel kuvvetini kullanıyor. Kaç kaç kaç. Benimki dolunca ben de kullanacağım ve bu işi bitireceğim. Of, çok kötü vurdu ya.
Aha.
Hadi bakalım. Drill Peck. Çok güzel, bak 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 bak.
Oo. Bitmek üzere hocam. Yapıştır.
Yürü. Gel buraya. Gel buraya.
Hop. Vay anasını.
Hayır. Son anda.
Azimli çıktı ya.
Son anda gittik.
İnanmış yumurtadan korkacaksın hocam.
İnanmış yumurta hakikaten. İnançlı yumurta neler getirdi başınıza. Oo, çok iyi koydum. Gel. Hallelujah. Oo!
Oo.
Headshot yaptım ya. Bitirdim herifi ya bir anda. Allah.
Harbi acımasızca bitti orada ya.
Pazar kahvaltılarının ne oldu lan? Pazar pazar kahvaltılarının vazgeçilmez eğlencesi artık iPad'lerinizde oynanabilir durumda arkadaşlar.
Ya burada pişmiş mi rafadan mı?
Saçma değil mi oyun? <laughs>
Vallahi ben şu anda galibiyetine inandım. Ondan sonra bakacağız.
Hadi bakalım. Bir tane daha işte geldi.
Aha geldi.
üç, iki, bir.
Ah.
Hadi bitmeden.
Helal.
Eee sıfırda bak bak bak. Sıfırda aldım adamı.
Aklıma niyeyse Hababam sınıfı geldi. Orada yumurta sahnesi vardı ya, tokuşturma.
Evet, böyle bir oyun. Aslında online oynanıyor. Ee, online ya- şeyler yapıyorsun. Çarpışmalar yapıyorsun. Bayağı da reward aldık. Bu kazandığın paraları da yumurtanı güçlendirmek için kullanıyorsun. Yeni yumurtalar <laughs> alabiliyorsun. Mesela hemen bakalım yumurta mesela. Şu clean up nedir onu anlayamadım ama mesela bunu alabiliyor muyum? yirmi bin.
Altın kaç? yirmi yedi bin mi?
Evet, alabiliyorum.
Yapıştır hocam.
Ördek yumurtasını aldım arkadaşlar. O damage'i on altı. Artık hiçbir yumurta önümde duramaz.
Evet. Bu iş oldu.
Peki alalım bakalım notları.
Üç buçuk veririm ben gene.
üç buçuk verir misin? Hadi ben de dört veriyorum. Türk, Türktür ya.
Yani.
Biraz arttır be.
Tamam, dörtleyelim hocam.
Hadi dört diyelim ya.
Arkayı dörtleyelim. Tamam.
Tamam, dört diyelim. Görüşmek üzere. Yumurtalarınıza sahip çıkın.